Q N B Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeşil Kırmızı'da piyasaların haftalık görünümlerini Can Alagöz'le tekrardan yorumlayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Borsa İstanbul'la başlayalım. Ee, on bir binin üstüne tam olarak kendini atamadı Borsa İstanbul. Ee, küçük adımlarla da olsa yeşil kalmaya devam ediyor aslında. Ama faiz indirimi sonrasında o beklenen bir yükseliş hareketi tam olarak gerçekleşmedi diyebiliriz. Ee, biz mi burada birazcık sabırsız davranıyoruz yoksa Borsa İstanbul mu biraz ağır ilerliyor?
Biz, biz biraz sabırsız davranıyoruz. Haklıyız da, gerçekten uzun süredir yatırımcılar bu yükselişi bekliyorlardı. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Yani dipten ya bir aylık dönemde yüzde yirmilik güçlü bir yükseliş gördük. Ondan dolayı şu anda bunu teknik bir konsolidasyon olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. Ama hareketin yönü aşağı mı yukarı mı diye baktığımızda yukarı olduğunu hala da düşünmekteyiz. Bundan dolayı evet, biraz belki bilanço döneminin sonuna yaklaştıkça da tekrardan böyle faiz temasının ön plana çıkmasıyla, indirimlerin ön plana çıkmasıyla beraber faiz kararı öncesinde hani yukarı yönlü yeni zirveleri test edebileceğimizi hala düşünüyoruz.
Bilanço dediniz, bilançolar açıklanmaya devam ediyor. Model portföyde de yer alan Kocaer yakın zamanda bilançosunu açıkladı. Sizin takibinizde olan şirketler arasındaki açıklanan bilançoları değerlendirebilir misiniz?
Bizi en olumlu etkileyen model portföyümüzde bulunan Türk Hava Yolları finansallarıydı. Zaten rakamlarla beraber iki bin yirmi beş beklentilerimizi bir miktar yukarı yönlü revize ettik. Şimdiki hesaplarımızda ikinci yarıda yüzde on yediye yakın bir FAVÖK büyümesi hesaplıyoruz şirket için. Değerleme olarak da çok ucuz. Bu yazın en iyi hisselerinden biri olmasını bekliyoruz açıkçası. Onun dışında genel trende bakarsak çok bir sürpriz yok. Bankalarda da yok. Şu anda yaklaşık yüzde kırk yedisi açıkladı şirketlerin. Toplam kümülatif rakamına baktığımızda yüzde ona yakın bir kar daralması var. Bu da aslında zaten bizim ikinci çeyrek finansal sonuçlar ilişkin raporumuzda hesapladığımız rakamdı. Ondan dolayı şu an için sürpriz olaraktan değerlendirmiyoruz.
E, Türk Hava Yolları dediniz. Oradan birazcık da aslında geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk. Havacılık sektörüne bir pas atmak istiyorum. E, Türk Hava Yolları güzel bir bilanço açıkladı. E, ardından e, havacılık sektöründe Türk Hava Yolları'nda ve Pegasus'ta pozitif hareketler gördük. E, Pegasus da yakın zaman içerisinde bilançosunu açıkladı. Siz havacılık sektöründeki bu pozitif hareketlenmenin devamını bekliyor musunuz?
Açıkçası bekliyoruz. Hani şimdi Pegasus özelinde e, biraz iki bin yirmi beş beklentilerinde bazı revizyonlara gitti. Ama tüm revizyonları hala hesaplarımıza koyduğumuz zaman e, şirkette iki bin yirmi beş yılında yüzde altıya yakın bir FAVÖK büyümesi hesaplıyoruz euro bazında. E, Değerleme olarak da bakarsak hala altı nokta bir çarpanlara geliyor ki benzer şirketler sekiz nokta iki çarpanlarda. Ondan dolayı evet, kısa vadede ikisi arasında bir ayrışma var gibi görünüyor. Türk Hava Yolları iyi giderken Pegasus kötü gidiyor gibi hisse performansı anlamında. Ama net nette bu yaz daha çok havacılık konuşacağımızı düşünmeye devam ediyoruz.
E, model portföy dediniz. Orada bir e, yeni bir ekleme de yaptınız aslında. Aksa Enerji'yi model portföye eklediniz. Hem bir Aksa Enerji özelinde neden eklediğinizi açıklar mısınız? Bir de model portföyde bulunan hisselerin bilançolarını ve son durumlarını analiz edebilir misiniz?
Tabii ki Aksen'i araştırma kapsamına eklememizle beraber direkt model portföyümüze ekledik. Yani ilk yarıya bakarsak şirkette güçlü bir FAVÖK büyümesi yakalandı. Bunda yeni kapasitelerin devreye girmesi, bir de daha karlı olan yabancı operasyonların olumlu etkilerini daha fazla görmeye başladık. Bu yıl ve önümüzdeki yılda ortalama yüzde yıllık bazda yüzde kırk ikilik bir FAVÖK büyümesiyle dolar bazında tamamlamasını bekliyoruz. Değerleme olarak da bakarsak hala global şirketlere göre iki bin yirmi altı çarpanları yüzde otuza yakın iskontolu ve büyüme hikayesi de iki bin yirmi sekize kadar yıllık ortalama yüzde on altılık bir kapasite artışları devam etmesi bekleniyor. Biraz döngüsel anlamda da iyi bir dönem aslında enerji şirketleri için. Çünkü iki tane neden var. Bir, faizlerin düştüğü bir dönemdeyiz ve bu tip dönemlerde yüksek borçlu olan şirketler bir miktar daha iyi performans gösterebilirler. En azından tarihsel olarak bunu biliyoruz. Bu temanın tekrardan son çeyrekte konuşulmaya başlayacağını düşünüyoruz. Burada Enerjisa da e, hep öne çıkardığımız bir isim. O da benzer bir temayla ilerliyor. İkincisi de şu anda Türkiye'de tekrardan kuraklık var hava koşullarından dolayı. Bundan dolayı spot elektrik fiyatlarında da yukarı yönlü bir ivmelenme görebiliriz. Bunların hepsini topladığımız zaman hem kar momentumu, hem büyüme hikayesi hem de döngüsel anlamda dediğim gibi faizlerin düşeceği bir döneme yaklaştığımızdan dolayı hissenin güçlü bir performans göstermesini bekliyoruz. Diğer model portföy şirketlerimizden Türk Hava Yolları'ndan zaten bahsettim. Hani rakamların en beğendiğimiz isim o oldu. Pegasus'ta net kar rakamı biraz beklentiden düşük ama bu hani nakit olmayan bir vergi gideriyle kaynaklı. Operasyon rakamlar beklentimize paralel olduğunu söyleyebilirim. Migros tarafında çok büyük bir sürpriz görmedik. Tüpraş tarafında rakamlar beklentimizin bir miktar üzerinde geldi ama üçüncü çeyreğin çok çok daha kuvvetli olmasını bekliyoruz. Ondan dolayı onu taşımaya devam ediyoruz. Aselsan tarafında da hem operasyonel kârda hem net kâr tarafında beklentimizin yaklaşık yüzde on beş üzerinde bir realizasyon gerçekleşti. Şimdi hisse biraz da yükseldi ama uzun vadede baktığımızda Türkiye'nin hala en öne çıkan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Kocaer'den de zaten bahsetmiştik. Orada da hani momentumun ikinci yarıda daha kuvvetli olmasını bekliyoruz.
Amerikan piyasasına geçelim. Ee, Amerikan piyasasında hisse senedi endeksleri büyümeye yönelik endişelerin gölgesinde gelen tepki alımlarıyla aslında rekor seviyeleri test etmeye devam ediyor. Ee, siz birazcık daha tedbirli olmaya yaklaştığınızı söylemiştiniz geçtiğimiz haftalarda. Bu endeksteki yükselişlere rağmen hala tedbirli yaklaşmaya devam ediyor musunuz?
Açıkçası evet. Çünkü tabii ki zamanlamayı kestirmek zor veya piyasalarda işte overshoot dediğimiz bazen işte hedef değerlerin veya ederinin daha üzerinde performanslarda zaman zaman olabiliyor. Ama şu anda baktığımız üç dört tane farklı matrikten piyasanın aşırı alım bölgesinde olduğunu hesaplıyoruz. Bu hem temel anlamda değerlemeler, hem kar momentumlarında bahsettiğim gibi tarihsel ortamın altına doğru yönelmeler, hem muhteşem yedili hisse senetlerinin mevcut konsantrasyonu ve geçmiş paternlerde bu seviyelerden gelen sert satışlar.
E, bu tip göstergelerin hepsi bir yerde bir düzeltme ihtimali olma olasılığını oldukça yüksek tutuyor. E, açıkçası bu düzeltme hareketi olmadan da tekrardan bu tarafa böyle endeksin geneli için bir pozitif bir görüşümüz olması için bir gelişme olması gerekiyor. Şu andaki konjonktürde bunu yapmayacağız. Ondan dolayı şu anda temkinli durmaya devam ediyoruz ama taktiksel anlamda orada da model portföyümüzde yaptığımız revizyonlarla daha böyle düşük betalı, daha geri kalmış veya faiz indirim döngüsüne olumlu etkilenecek hisseleri biraz daha ön plana çıkarıyoruz.
Beklediğiniz bir gelişme var mı peki bu alanda?
Şimdi gelişmeler o kadar fazla ki hani bunu piyasanın nasıl yorumlayacağı önemli. Hani en basitinden şu anda tekrardan oldukça gündemde, hani biliyorsunuz F E D tarafında bir guvernör istifa etti. Powell görevden gidecek mi gitmeyecek mi? Beyaz Saray'ın söylemler daha netleşiyor. Bir gün bir sabah böyle bir karar gelir, piyasa bir anda buna sert tepki verebilir. Onun dışında çip üreticilerine ek vergilerin gelmesinden sonra hani Nvidia gibi dev bir ismin Çin satışlarında yüzde on beşe yakın ciroyu böyle Amerikan hükümetiyle paylaşacağı söylendi. Piyasa çok fazla gelişmenin negatifliğini okumak istemiyor belki ama negatif bir gelişme. Ee, hani medya çıkan haberlerde Çinli şirketlere acilen Amerikan çiplerini satın almamaları tarafında bir yönlendirme yaptığı söyleniyor. Bu gelişmelerin bir tansiyonu yükseltme ihtimali olabilir. Ee, onun dışında Amerika'nın iç siyasetinde bir gerginlik var zaten. Hani Washington'da işte koruma güçleri girsin mi girmesin mi söylemleri. Hani piyasa bir yerde bu gelişmelerden bir tanesini negatif olaraktan satın alıp o beklediğimiz düzeltme hareketini gerçekleştirebilir. Ondan dolayı şu anda en azından daha pozitif gelişmeler olmadığı surette biz temkinli görüşümüzü korumaya devam ediyoruz.
Geçtiğimiz hafta Türk lirasının değerleneceğinden bahsetmiştiniz. Yorumlarda buna ilişkin yorumlar geldi size. Hala bu görüşünüzün arkasında mısınız?
Evet, arkasındayız. Hani neden arkasındayız? Aslında temel mesele şu. Türkiye'de reel faiz açıklanan enflasyon veya beklenen enflasyonla hala çok yüksek seviyelerde ve bu döngünün iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar da devam etmesini bekliyoruz aslında. Yani T L'deki reel değerlenme eğiliminin önümüzdeki yılın sonuna kadarki süreçte devam etme ihtimalini yüksek görüyoruz. Bu şu anda işte yurt içinde gördüğümüz, hatta ilk faiz artımlarıyla beraber gördüğümüz carry trade'in gelmesini de esas nedeni. Çünkü neden? Dolarınızı bozdurup T L faize koyduğunuz zaman reel anlamda dolar bazında bir getiri elde edebiliyorsunuz. Ve bu sistem dediğim gibi belki getiriler biraz daha düşecek ama iki bin yirmi altının genelinde devam etme ihtimalini hala yüksek görüyoruz. Daha basit bir tabirle söylersek, işte şu anda bir faiz enstrümanına paranızı koyduğunuz zaman hani nette yüzde on dört on beş seviyesinde yıl sonunda bir getiri elde edebilirsiniz. E, kur tarafında piyasanın konsensus beklentisine baktığınız zaman yüzde yedilik bir yükseliş potansiyeli görülüyor. Hani e, borsamızda da işte diyoruz yani buradan hani yıl sonunda on üç bin on üç bin beş yüzlere göre bir hareket olabilir. Burada da yüzde otuz beşlik belki kısa vadede bir potansiyel olduğundan bahsediyoruz. Şimdi bu enstrümanların hepsini değerlendirdiğiniz zaman tabii ki T L'de kalmak daha cazip oluyor. Ondan dolayı biz T L'deki pozitif görüşümüzü sürdürüyoruz.
Bunda bağlantılı başka bir yorum daha gelmiş. M R T K R dokuz yüz yirmi yedi adlı kullanıcıdan Üçüncü çeyrek bilançolar daha iyi gelir mi? Özellikle banka ve sanayi sektörü için şeklinde bir yorum almışız.
Aslında Borsa İstanbul'a ilişkin yıl sonuna kadar güzel bir hareket beklememizin en büyük nedenlerinden de bir tanesi bu. İşte az önce bahsettim, ikinci çeyrek bilanço dönemindeyiz. Şu anda yüzde ona yakın bir kar daralması var. Ve aslında Borsa İstanbul'da iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden itibaren hep kar daralmaları gördük yıllık bazda. Bu trend üçüncü çeyrekle beraber tekrardan pozitife dönüyor. Bu bizim için oldukça önemli çünkü kar momentumu bir katalist. Bunun tabii ki temel bazı nedenleri var. Bir, görece tabii ki işte finansman maliyetlerinin bir miktar aşağı gelmesinin en temel göstergelerden biri. Ama ikincisi Euro dolar paritesinin ortalama olaraktan yüzde dokuz daha yukarıda seyretmesi. Bu sanayi şirketleri ve ihracatçı şirketler için oldukça olumlu bir gelişme. Havayolu şirketleri için de oldukça olumlu bir gelişme. Üçüncüsü, sezonsal anlamda yaz ayları iyi bir sezondur tüketim anlamında. Bunun bir olumlu etkisini görüyoruz. Ve dördüncüsü de aslında Borsa İstanbul tarihinin belki pandemi dışarıda bırakırsak en kötü bilanço dönemini geçen senenin üçüncü ve dördüncü çeyreğinde yaşadı. Yıllık bazda kar daralmaları ortalama yüzde elli beş seviyesinde gerçekleşti. Ondan dolayı çok düşük bir baz etkisinden geliyor. Bundan dolayı evet üçüncü çeyrekte finansallar artık dipten bir dönüş eğilimine başlayacak. dörtte daha da fazla ivmelenecek. Bankaların da daha belirgin bir şekilde katkısıyla beraber ve bundan sonra da iki bin yirmi altı yılında da tekrardan kar momentumunun yukarı yönde döndüğü bir senaryonun olma ihtimalini oldukça yüksek buluyoruz.
Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. Siz de sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.